Tabii arkadaşlar. Profesör Doktor Hüseyin Muşmal Hocam.
Merhabalar.
Hocam canlı yayındayız.
Ee, şimdi Bayram abi, bugün Konya'da Akyokuş'tayız.
Çok güzel bir evet.
Konya'mızın e, güzel mekanlarından bir tanesi. Hava da güneşli, güzel bir e, Ekim e, günü, pazar günü. Biz de seninle birlikte geldik. Akyokuş'ta e, hem Selçuklu'nun hem de Meram'ın silüetini çektik. E, burası e, Konya'yı bütünüyle görebileceğimiz en uygun mekanlardan bir tanesi. Ee, yani hem Meram'ı hem Selçuklu'yu hem de Karatay'ı çok net bir şekilde görebiliriz. Ee, aşağıya baktığımızda yeşillikli alanın bütünüyle Meram olduğu görülür. Yani Meram çünkü yeşil Meram. Her tarafı yeşil ağaç. Ee, sol tarafta ise Memurlar Şehri diyebileceğimiz Konya'nın en büyük e, merkez ilçesi olan Selçuklu var. Onların arkasında da uzak noktalarda da Karatay, e, Konya'mızın e, üçüncü merkez ilçesi. Meram, Yeşil Meram, Selçuklu ve Karatay'dan oluşan Konya bir milyon üç yüz bin merkez nüfusa sahip çok güzel bir şehir. E, bu şehri görmek isteyenler, e, yukarıdan görmek isteyenler Akyokuş'a gelecekler. Akyokuş'ta hem seyir terası var e, yukarıda hem de e, yeşillikler arasında Büyükşehir Belediyesi'nin tesislerinin bulunduğu bir alan var. Buradan e, Konya'nın nefis e, görüntüsünü izleyebilirler. E, burada bir güzellik var. Yani özellikle e, yerli turistlerimizin, yabancı turistlerimizin e, hem Konya mutfağını tadacakları bir yer hem de Konya'yı kuş bakışı izleyecekleri bir alan bulunuyor.
Evet.